Selam dostlarım. Bir işim çıktı. Dikili'ye gidiyorum. Buralarda bozuldu iyice ya. Bu kamyonlar var ya, bunun etti buraları. Vallahi leş gibi oldu yollar. Bir işim var dedim. Dikili'ye giderken size de bir şey yapayım. Şimdi ne yapıyoruz? Birkaç tane yer şey yapacağız. Bakacağım sizlere. Fiyat soracağım. Burası Dikili ile Çandarlı arasındaki bir yer burası. Teminki gördüğünüz yer kiralık evdi köşede. Şimdi satılık olanlara bakacağız. Hah, bir tane var şurada satılık. Şöyle. Evet dostlar, deniz şöyle karşıda. Evde tam şu köşede satılık. Sizin yanınızda arayalım bakalım. Yeni binalardan. Evet abi. Bugün birkaç tane yapacağız onu. Testatör 0 506 930. Bir dakika dur, yanlış oldu. Dur ben bir şunu arayayım. Evet abi, arıyorum.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Tarifiniz üzerinden mesaj bırakmak için biri tuşlayın. Hizmet bedeli vergiler dahil 6 lira 90 kuruştur. Anonsu tekrar dinlemek için.
Kapatalım. Çıkmadı. Gördünüz abicim. Şimdi birazdan arar beni. Ben de size fiyat olarak açarım, konuşurum yani. Şimdi dostlar bir de şurası var. Şöyle tam mevki falan çok güzel. Bu da triplex. Bir açalım bakalım ne istiyor. Herhalde bu da 300 metrekare üzerine. 0 554. Bunu tutuyorum ki siz de yani kendiniz açmak isterseniz açabilirsiniz. 347 14 61.
Efendim.
Hayırlı işler, iyi günler, merhabalar.
Teşekkür ederim. Sağ olun, buyurun.
Beyefendi ben bu Çandarlı'dan Denizköy'e giderken yol üstünde satılık sizin isminiz yazıyor. Evet, villa var.
Evet.
Yolun aşağı tarafında kalıyor.
Evet, doğru.
Onun kaç metrekare orası?
Full manzaramız var.
Triplex herhalde değil mi burası?
Evet, üç kat abi. Altta şöyle salon şeklinde bir odamız var. Tuvalet var.
Evet.
Üst katta yine salon, mutfak var. Banyo var.
Kaç metrekare üstüne bu efendim
Üst katta da üç oda. Abi şöyle arsası 325 metrekare, 50 metre taban oturum var abi.
50 metre taban 3 kat öyle geliyor değil mi?
Evet.
Peki ne istiyorlar buna?
Abi 10,5 milyon komisyon fiyat dahildir içinde son fiyatımız.
10,5 milyon.
Evet abi.
Anladım. Anladım.
Oradaki arsa değerlerini söyleyeyim abi sana, 3,5 milyon lira. Yani bugün villa yapmaya da kalkarsanız, hani bugün orayı o villayı yapmaya kalkın, istediğiniz yerde araştırabilirsiniz.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
En az 6 milyon lira para harcarsınız abi şu an.
Doğrudur. Doğrudur kardeşim. Doğru diyorsun.
E zaten abi yani <laughs> şimdi bunun arsasını ben 2 yıl önce sattım bu villa sahibine.
Evet.
Tabii o zaman uygundu fiyatlar. Şimdi maliyet de o zaman düşüktü, inşaat maliyetleri. Şu anki inşaat maliyetleri çok yüksekti. Mesela biz anahtar teslim işte yapıyoruz. İki kat artı teraslı bir villanın maliyeti 5,5 civarlarında abi şu an.
Evet. Anladım. Siz Çandarlı'da mısınız?
Ama bizim Çandarlı'da ofisimiz, evet.
Evet, tamam. Ya hayır, ben şimdi şey de var bende, ben ilk yankıda oturuyorum da. Orayı satıp hani böyle müstakil bir yer istiyorum.
Müstakil, müstakil abi. Evet.
Yani bilmiyorum şimdi fiyatta ne kadar arada fark olur, onun şey yapmak istedim. Yani benim ilk yankıda kalıyorum ben yukarıda.
Evet.
Benim evim yapılı ya.
Siz ne kadar istiyorsunuz mesela abi?
Efendim? Ya bilmiyorum, çok değişik fiyatlar var.
Siz ne kadar istiyorsunuz?
Mesela benim aşağı yapalı olmayanlara 6-7 milyon lira istiyorlar.
Fiyatlar var. İşte abi gör yani. Bak şimdi o villalar <laughs> kaç yıllık?
Evet.
Burası müstakil yani.
Ya benim orası muhteşem yani.
Burası 10,5 milyon çok uygun.
Hem önüm açık benim yani bulunduğum konum.
Evet. Evet.
Hem de deniz, full deniz manzaralı.
Evet.
Bir de ben evimi çok güzel yaptım yani. Hani olmazsa hani 1-2 milyon üstüne koyup hani burayı alabilirim diye düşündüm.
Doğrudur abi, doğru. Evet.
Müstakil hiç olmazsa olur.
Nasip abi. Aynen öyle abi. Ya bu da full manzara abi. Bunun önü de kapanmıyor hiçbir şekilde.
Kapanmaz, evet, güzel yani, benim hoşuma gitti.
Evet abi.
Şahsen öyle bir şey düşünürüm.
Mimarisi falan çok iyi abi. Mimari, iç malzemeleri falan birinci sınıf.
Peki görüşebilir miyiz onun için gelsem yanınıza?
Abi şu an ben Ankara'dayım.
Ne?
Araç alımım var burada.
Ha ne?
Bir şirketime araç aldım.
Anladım.
Ankara'dayım. Yarın değil öbür gün döneceğim abi.
Tamam, bir uğrayalım yanınıza.
Ama ofiste arkadaşım var. İstersen seni arattırayım. Ofisin konumunu atsın. Gidip görüşebilirsiniz.
Tamam, yarın inşallah hanım da gelecek, o zaman öyle yaparız.
Tamam abi, sen bana hazır olduğunda şey yap.
Tamam.
Ben sana arkadaşın telefonunu atarım. Ya da sizin telefonunuzu Ersin Bey'e atarım.
Tamam.
Ersin Bey size irtibata geçer.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.
Abi harika bir yer ya. Benim çok hoşuma gitti. Yani olmadı benim evi satar. Buraya alırım, baksana müstakil. Çok güzel abi ya. Vallahi çok güzel, hoşuma gitti. Şuraya bak ya. Bir saniye ben abi burada duracağım. Şu arabayı kapatayım. Vallahi çok hoşuma gitti. Abi ne komşu derdim var ne bir şeyim var. Zaten taşındık buraya. Baksana. <laughs> Tam villa ya. Dostlar baksanıza hemen. Manzaraya bak yani, kapanma olasılığı hiç yok şeyin. Önünüzün. Vallahi ben dostlar kaçırmayın derim yani böyle bir yere. Yani bunun içinde gezebiliriz icabında eğer isteyen olursa. Kendiniz de görüşebilirsiniz. Şöyle bahçeye gidiyor. Ya içini tam görmedim yani nasıl bir malzeme kullanılır. Ama yeni bina. Şu istinat duvarı zaten çok para tutuyor, onu biliyorum. Dediği gibi 3-3,5'tan aşağı buralarda böyle 325 metrekaremiş bunun arsası. Bir de önde de var herhalde bunun bir ufak bahçesi daha var önde. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü orada çıkıntı var. Aynen orada bir şeyler var da öne gitmek lazım. Evet dostlarım. Her şey sizin için. Para olmadan olmuyor zaten de. Öteki arkadaş aramadı ama orayı pek tavsiye etmiyorum. Onun önü kapalı. Bak bunu full açık önü. Neyse bakalım. Gidelim devam. Bir yer daha gördüm şöyle. Aynadan gelen yok. Bakayım görebilecek miyim? Evet abi. Şöyle durduk. Dörtleri de yakalım da insanlar şöyle şey yapalım. Bakın dostum. Şöyle bir yer. Deniz manzarası da var ama yani teminki gibi lebi derya değil. Sizin yanınızda bir de telefon açacağım şimdi. Bir daha telefon açıyorum. 0 543 248 53 01. Evet abi biraz ileri alalım da öyle konuşalım. Şimdi burası pek müsait değil. İnsanlara kaza yaptırmayalım yani. Şöyle biraz ileri alayım. Şöyle. Şurada duralım.
Şöyle şey yapalım, dur şöyle kapatayım. Evet abi. Dışarıdan konuşalım. Şöyle dışarı çıkalım. Aynen. Şöyle konumunu göstereyim yerin. Bu şekilde. Bir saniye. Evet.
Efendim?
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Ustadım be, bu Bimeko tarafında sizin bir eviniz var. Yolun alt tarafına düşüyor böyle.
Evet.
300 metrekare bunun arsası.
Yok, 350 metrekare yok. 300. Şimdi ben de karıştırdım. 300, 330 falan olması lazım.
330 falan. Evet. 3 artı 1 mi burası?
Burası 3 kat triplekstir.
Evet.
Çatı katı da yani 230 metre kullanım alanı var. Geniş oldu. Çatı katını hariç tutuyorum. Bak çatı katından normalde oda yapılabiliyor.
Evet.
Orada en üst katta 3 oda var. Bir ebeveyn banyo var. Bir normal banyo var.
Evet.
En alt katta bir WC var. Bir oda var. En alt katta da giriş katında da bir salon var, şey var. Banyo var.
50 metrekare üstüne mi burası?
50 metrekare üstüne çıkıntılar, çıkmalarla beraber en üst katta toplamda 230 metre kullanım alanı var.
Anladım. 3 kat. Anladım.
Büyüktür zaten.
Anladım. Peki ne istiyorsunuz buraya?
Şu an 10 milyon istiyoruz. İki tane alınmıştır, yeni binadır.
Anladım.
Diğer sadece orası satılıktır. Diğer binalarımız satılıktır.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Biz bir değerlendirelim kendi aramızda.
Tamam, iyi günler.
Sağ olun, iyi günler. Evet dostlar. Evet dostlar, gördünüz. 10 milyon aşağı yukarı 10 milyon civarında 300 metrekare arsanın üstüne. Ama öteki taraf nasıldı? Değil mi? Evet abi, yani durumlar bundan ibaret. 10 milyonunuz varsa tripleksiniz var burada dostlar. Ha bizim Çandarlı, o benim oturduğum yerlerde şimdi birkaç tane var satılık. Şöyle söyleyeyim, hatta dönüşte göstereyim size. Birisi 6,5 milyon istiyordu ama bundan birkaç önce sordum. Yani 7,5-8 milyon da bizim oralar yani bulunduğumuz yerler. Bilmiyorum yani benim hep hayalimde aslında şöyle ortak alan değil de kendime ait bir yer düşünüyordum. Bakalım neler olacak. Ben de şimdi biraz kafamda bir şeyler değişiyor. <laughs> Ama o ev çok güzeldi ya. Vallahi. İçini görmek lazım ama vallahi parası olan alsın bak, size söyleyeyim bak. Gerçekten buraları acayip prim yapıyor. Yarın öbür gün bu Bodrum'dan pahalı olacak buraları. Çünkü İstanbul'a yakın. Denizi çok güzel. Manzarası var. Yani manzarası olmayan, iç içe olan evler bile dünyanın parası başka yerlerde. Burası gitgide gelişiyor dostlar. Yani onun için Bence iyi bir yatırım olur. Tavsiye ederim. Neyse gidelim şimdi. Dostlar burası Denizköy. Burası da çok güzel bir yerdir. Dikili'ye giderken. Şöyle. Aslında şurada da bir satılık ev görmüştüm şu sitelerde. Yani site için isteyenler varsa site içinde. Ha bakın şurada vardı ama geçtik. Şurada olması lazım bir yer. Evet. Sanki bir yazı görüyorum orada. Şöyle duralım. Şöyle bir yerde manzarası güzel. İçinde insan da oturuyor bunun. Bilmiyorum. İnşallah aradıklarımızdan çıkmaz. İnsan da oturuyor içinde ama öyle satılınca çıkarlar herhalde. Ya İzmir'deki evlerdeki gibi değillerdir bunlar. 0 532 244 73 55. Bakalım buraya ne istiyorlar. Meşgul çalıyor. Neyse. Kapat. Kapatmışlar telefonu. Çıkarlarsa ben size söylerim dostlar. Hayıtlı Koyu. Karşıda da o Kalem Adası, Garip Adası. O hani gittik ya Türkiye'nin Maldivleri denen yer. Burası orası dostlar. Dostlarım, şurası Bademli Balıkçı Barınağı. Hani geçen gün balık avına gittik ya. Şimdi söylemek istediğim şey burada Dikili'de nerede güzel balık yerim diye sorarsanız size şimdi göstereceğim. Bak bunlar hep oturmuş, karaya oturmuş tekneler. Orada bir tane yelkenli o meşhurdu. Bu da eklendi onun üstüne. Evet. Sunar'ın yeri var burada. Balık restoran. Yani tavsiye edebileceğim en iyi yer burası. Çok güzel. Efendime söyleyeyim, mezeleri falan çok iyi. Kalamar, balık, yani balık çeşitleri, denizden çıkan her şey var aşağı yukarı. Yani bilgilendirmek açısından sordum. Sen söyledim. Bu arkadaş da burada durmuş ama Allah'tan gelen yok karşıdan. Evet, gidiyoruz. Evet dostlar. Bademli köyüne girdik. Dikili sahili ve Dikili yazıyor, görüyorsunuz. Şurada güzel fırın var. Bizim oraya da ekmeği o getiriyor.
Buralar biraz karışık. İlk girenler karıştırabilir yani. Tek yön bazı yollar. Fırın burası. Evler eski. Biraz otantik yani. Değişik bir ortam sağlıyor. Şurada buranın meşhur kahvesi var. Çay içilip veya efendime söyleyeyim koruk şurubu içilen yer burası. Amcam da buraya güzel dönmüş. Heh, gel. Bak yeni, oradan gelinmiyor normalde. Adam geliş yolunun tersine gelmiş. Tek yön normalde burası. Ama geliyorlar. Yapacak bir şey yok. Sanat çalışmaları. Şurada bir köy evi var satılık. Arayalım mı? Hadi bir de onu deneyek. Evet abi. Dikilinin içinde şöyle bahçeli bir köy evi. 0500 5 211 59 211 59 77 77. Haydi bakalım. Belki köyde yaşamak isteyenler olur içimizde. Çıkmıyorlar abi ya. Ben... Heh.
Alo.
Alo, iyi günler, merhabalar.
İyi günler, merhaba.
Ben Çandarlı'da oturuyorum da geçerken köy evinizi gördüm satılık.
Evet.
Kaç metrekare üstüne o ev?
Evet. Ev 135 metrekare üstüne 4+1 bahçesiyle beraber 273 metrekare.
Evet. Fiyat ne istiyorsunuz buna?
Fiyatı da 16 milyon 500.
Efendim?
16 milyon 500.
16,5 milyon.
Evet.
Evet. Oldu, merak ettik. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Evet dostlar. 16,5 istiyorlar şuraya. Gecekonduya. Köyde yaşamak kolay mı abi? Yani köy bu.
Abi fiyatları neye göre hesap ediyor onu da bilmiyorum da. Yani köyde yaşamak isteyenler 16,5 milyon verecek abicim. Bu kadar basit. Neyse yeter bu kadar fiyat. Gidelim köyü şeye. Söyle şunu. Dikili'ye gidelim. Evet dostlar, burası da Dikili'nin girişi. Şuralar doktorlar sitesi diyorlar oraya. Burada çok sık kontrol oluyor. Trafik kontrolü. Haberiniz olsun yani, buraya gelirseniz kıyak kafayla falan gelmeyin yani. <laughs> Kesiyorlar. Evet abi. Doktorlar sitesi burası. Bizim yanımıza da yapmayı düşünüyorlar bir doktorlar sitesi. Amcam gidiyor bak, denize atacak şeyden. Bizim o barınaktan denize atacak herhalde, öyle geliyor bana. Dostlar size tavsiyem bu tür bir tekneyle denize açılmayın. Çok alçak ve çok küçük tekne abi deniz için. Yani kötü havalarda çok pis patlarsınız, size söyleyeyim. Yani denizciliğe heves edenler varsa bu kadar küçük tekne alınmaz. Yani denizin şakası yok. En azından benim eski ufak tekneyi gördünüz. Yani en azından öyle bir şey olması lazım. Yani su kesimi biraz yüksek olsun dostlar. Yani hiç tavsiye etmiyorum, hiç güvenli değil. Ha, tek başına belki gidersin ama 2-3 kişi bu tekneyle zaten gidilmez yani. Size ikazda bulunayım bir denizci olarak. Kesinlikle almayın böyle şeyler. Dostlar barınağa geldim. Köpek barınağına. Hani bir dost edinelim diye. Şöyle söyleyeyim. Hep genelde büyük köpekler var. Biz büyük köpek bakamayız yani evde. Çok tatlı, çok güzeller. Evet ama işte yani istediğimiz gibi maalesef yok, bulamadık. Çok güzel cins köpekler var ama yani tavsiye ederim barınaktan edinmenizi arkadaş. Dikili Belediyesi'nin barınağı. Dikili'ye varmadan Çandarlı Dikili yol üstünde. Çok güzel bir yer. Yani yer olarak, mevki olarak yeşilliklerin arasında. Kimi köpekler içeride şeyde kalıyorlar. Kapalı alanda kalıyorlar. Yavrular var işlerinde ama bizim istediğimiz gibi değil yani. Keşke bir tanesini edinebilseydik ama hep büyük köpekler yani. Ben istemiyorum büyük köpek.
Evet dostlar, aramaya devam. Yollarda böyle şeyin girişinde yazıyor dostlar. Barınağın girişinde yazıyor. İçeride çekim yapmak istemedim çünkü belediyenin arkadaşlar problem yaşamasın. Sonra biliyorsunuz yani insanlar değişik değişik yorumlarda bulunuyorlar. Onun için çekim yapmak istemedim. Benim yüzümden birileri mağdur olsun istemedim yani. Ha benim gördüğüm kötü bir şey var mıydı? Yoktu ama gene de istemedim yani. Böyle bu Çandarlı yoluna çıkıyor burası. Sol taraf Dikili, sağ taraf Çandarlı. Görüyorsunuz böyle bir tabela var. Dikili Belediyesi'ne ait. Buradan girip de isterseniz şey yapabilirsiniz. Dost edinebilirsiniz. Şimdi araba geliyor oradan. Sağdan da geliyor, soldan da geliyor. Kapatayım şunu. Evet dostlar, buradan kadınlara sesleniyorum. Kadınlar, gidin atomu parçalayın. Efendime söyleyeyim, uzaya çıkın. Uzay gemisi icat edin. Üniversiteyi birincilikle bitirin. Erkeklerden akıllısınız ama abi araba kullanmayın ya lütfen ya. Allah rızası için araba kullanmayın ya. Vallahi billahi artık yani gık dedirtiyorsunuz yani. Bu nedir ya? Şuna bak, her 2 dakikada bir fren yapar. Duracak gibi ya. Al buyur. Al. Bu yollarda sollamak da tehlikeli. Ya insanı sinir hastası ediyorsunuz kardeşim ya. Ya vallahi ya her şeyi yaparsanız da araba kullanmayın Allah'ınızı severseniz ya. Bu nedir ya? Kusura bakmayın yani kadınlara bu yönden eleştiriyorum kardeşim. Kullanmak için yaratılmamışsınız abi gerçekten. Yani her şeyi çok güzel yaparsınız ama şu araba işi tırt abi, yok. Kusura bakmayın yani bunu söylemek zorundayım. Belki kızarsınız bana ama gerçekler doğrudur abi. Adana da acıdır, gerçekler de acıdır. Biraz soğuk bir espri oldu ama kusura bakmayın. <laughs> Abi siz kimseyi böyle sinir etme hakkınız yok yollarda. Şuna bak ya. Ne var fren yapıyorsun abi burada ya? Ne var ya? Lambam var, ne var ya? Bak. Neyse kapatıyorum abi, ne diyeyim ya. Dostlar bakın bir bayan da burada arkadan gözüküyor. Şapkalı gözlüklü bir hanımefendi. Bak şimdi hiçbir şey yok yere fren yapacak bak. Evet bekliyoruz. Hayret.
Evet. Frene koydu. Geç bile kaldı. Hadi yavrum. Bir daha fren. Heh. Şu anda 20'ye kadar düştük. Evet. Evet. Devam. Abla bir gitmeye karar verdi. 40'a evet fren yaptık. Niçin fren yaptık? Karşıda araba geliyordu. Evet, gidiyoruz. Gaza basıyoruz. Ve fren yapıyoruz. Evet abi. Görüyorsunuz. Buyurun, gene fren yaptık. Evet. Hep frenleri yapıyoruz. Ondan sonra kadının kocası diyor ki bu fren balataları niye bu kadar çabuk eskiyor? Neden ben habire frenleri yaptırmak zorunda kalıyorum? Diyor kadının kocası. Evet, gene bakın. Gene öyle. Frenler devam. Evet, bir daha fren. Lütfen benim için bir defa daha. Bir defa daha fren. Hayret. Vurmadı bu sefer frene. Freni yapamadı bu sefer. Tüh. Neyse, sıkıldım çekmekten. Evet, gene frenleri ağlatıyordu. Çok zikzak dostlar, şey yapılmıyor. Çekim yapılmıyor. Evet, bas frene. Bas frene. Neyse, sağa dönecek herhalde buradan. Yo, vazgeçti. Dostlar bu arada şuradaki villa Denizköy'de hani aramıştık ya, şurada durduk hani kenarda. Site içerisinde 150 metrekare. En baştaki şu. Şurası. Site içinde 150 metrekare. Efendim 7 milyon 250 bin lira istediler. 7 milyon 250 fiyatı. Hani aramıştık çıkmadı diye. Onu da haber vereyim dedim. Bir de şimdi sizde bizim sitede var bir ev, onu göstereyim. Onu ben aramıştım. 6,5 demişti. Bundan 2 ay önce. Herhalde 7 milyon civarı da odur yani. Göstereceğim şimdi. O villayı gene göstereyim size ya. Böyle bir şey olamaz ya. Baksanıza, ben çok beğendim yani. Şuraya bak. Lebi Derya. Bütün İzmir Körfezi'ni görüyor ya. Vallahi manzarası benden güzel.
Dostlarım paranız varsa kaçırmayın derim. Önü kapanmaz. Şahane bir yer. Vallahi ben denk getirebilsem ben almayı düşünüyorum da. Denk getirmesi de zor abi. Şimdi benim orayla arasında nereden baksan 2-2,5 milyon var. Çok uğraşmam lazım. Onun için hiç girmem o işlere. Üçkağıtçının birine parayı kaptırmasaydık olabilirdi. Ama o üçkağıtçıyla uğraşıyoruz da. Neyse. Dostlar bir de şurada bir ev var bizim sitede. Buraya da 7 milyon istiyorlar. Bakın yani görebilmeniz için şurası. 7 milyon istiyorlar oraya da.
So I'll go, but I know.
Dostlarım. Ya dün yorgun argın geldim. Videoyu bitiremedim dostlar ya. Dedim şimdi sabah bitireyim bari. Sizi de şöyle manzarayla sonlandırayım. Ben burayı çok seviyorum. Onun için ya başlarken ya biterken bir şekilde gösteriyorum yani. Bugün Nurten Hanım'ı alacağız garajdan. Sinek girmesin şöyle. Bugün sıcak hava. Daha doğrusu her gün sıcak da rüzgar yok yani şu anda. Arka tarafta kesin vardır da oraya çıkmak lazım. Dostlarım, bu videoda böyle bitti. <clears throat> Artık bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın dostlar. Hoşça kalın.